Hocalarım merhaba. E B A'da özellikle bağlantı problemleri olduğu zamanlarda gönderdiğimiz testleri öğrencilerin hem yaptığını tam anlamıyla öğrenmek ve kaç puan aldıklarını da belirlemenin kolay bir yolu var. Onu göstermeye çalışacağım. Bu, bu, bunu Google Formlar vasıtasıyla yapacağız. Evvela Google Formları açabilmek için Drive hesabımıza girmemiz gerekiyor. Drive hesabına giriş yaptıktan sonra bir Google Form oluşturmak için yeni kısmına tıklıyoruz. En alttaki diğer sekmesine geliyoruz ve buradan da Google Formlar kısmını tıklıyoruz. Evet, karşımıza açılan sayfada boş bir form çıkardı. Yapmamız gereken şeylerden birincisi başlığımızı belirlemek. Örnek verelim. Bu on beşinci Türkçe denemesi olsun. Evet, başlık artık yerine geldi fark ettiyseniz. Şimdi birinci kısma başlığı koyduk. İkinci kısım var burada. Buraya ilk soru kısmımız öğrencinin isim, soy isim ve numarası şeklinde olsun. İsim, soy isim ve sınıf olsun. Şimdi bu soru çoktan seçmeli bir soru olamaz elbette. Bir bilgi sorusu, kısa yanıtlı bir sorudur. Kısa yanıtı seçtim. Öğrenci artık girdiği zaman bu denemede ilk başlangıçta e, isim soyisim yazmadan bunu kaydedemeyecek. Şuradaki gerekli ifadesinde açmam gerekli. Bunu yaptıktan sonra şunu da belirtmek isterim. Bizim bu on beşinci Türkçe denemesi dediğimiz aslında bir optik form. Online bir optik form hazırlıyoruz. Evet, dolayısıyla e, sorular bulunmayacak burada. Sadece cevap verecekleri optik form. İsim soyisim kısmı tamamlandı. Şu kısımda bir artı işareti var gördüğünüz gibi. Artıya tıklıyorum. Yeni bir bölüm açıldı. Bu bölümde şu sağ taraftan çoktan seçmeli tablosu. Bunu seçiyorum. Şuraya soru kısmına şöyle diyebiliriz. Cevaplarınızı aşağıdaki kutucuklara işaretleyiniz.
Bunu dedikten sonra dikkat ederseniz satırlar ve sütunlar kısmı var. Satırlar kısmına göndereceğimiz deneme kaç soruluksa o kadar satır eklememiz lazım. Mesela benim denemelerim, Türkçe denemeleri yirmi soru oluyor. bir, tıklayınca iki, ikinci satır geliyor. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ve yirmi. Şimdi yirmi tane satırım optik formunda oluştu. Sütun olarak da bildiğiniz gibi sorularımız ortaokulda dört şıklı olduğu için dört tane sütun ekliyorum. A sütunu, B sütunu, C sütunu ve D sütunu. Şimdi şu kısımda satırlarda soru sayısı kadar satır ekledik. Sütunlarda ise A, B, C, D dört şık kadar sütun ekledik. Gelelim ayarlar kısmına. Ayarlar kısmına tıklıyoruz. Burada herhangi bir şeyi işaretlemenize gerek yok. Çocuklar isimlerini girip zaten işaretleyebilirler. Fakat şurada testler kısmında bunu test yapa tıklayalım. Sonra kaydedelim. Kaydettikten sonra en alt satırda cevap anahtarı kısmı var. Cevap anahtarına tıklıyorum. Cevap anahtarı oluşturuyorum. Her soru için bir cevap anahtarı oluşturuyorum. Cevap anahtarını oluşturduktan sonra dikkat ederseniz soruların en sağında puan kısmı var. yirmi soru olduğu için yüz üzerinden de beşer puan bu kısma veriyorum. Her soruya bu beş puanı vermem gerek. Yoksa bilgisayar yanlış hesaplama yapacaktır. Sonuç itibariyle işlem tamamlandıysa tamamlandıya tıklıyorum. Artık benim optik formum hazır. Bunu ön izleme yapabilmek için de şurada ön izleme diye bir kısım var. Tıklayalım, nasıl göründüğünü görelim. Evet. on beşinci Türkçe denemesi optik formumuz. İsim, soyisim ve sınıfı buraya yazacak öğrenci. Sonra da birinci soru için A, B, C, D, ikinci soru için, yani dolayısıyla bir optik formumuz oluştu. yüz puanlık bir sınav için ve netice itibariyle yirmi soruya kadar tamamladıktan sonra da gönder tuşuna basacak.
Evet, şimdi bu bu şekildeydi. Geri dönelim. Biz yanıtları nereden göreceğiz? Hatırlarsanız Drive'dan açmıştık. Yine bu otomatik olarak on beşinci Türkçe denemesini Drive'ımıza kaydediyor arkadaşlar. Şurada da gördüğünüz gibi tüm değişiklikler Drive'a kaydedildi. Drive'a girip mesela on beş diye aratırsanız on beşinci Türkçe denemesi diye optik formunuza ulaşabilirsiniz. Ulaştınız. Yanıtlar kısmı var şurada. Yanıtlar kısmında da şu anda herhangi bir kişi bir cevap göndermediği için sıfır yanıt diyor. Ama gönderdikçe bu artacaktır. Aynı zamanda benim çok beğendiğim bir özelliği şurada e-tablo, e-tablo oluşturuyor otomatik olarak. Buraya da tıklarsanız eğer, evet, yeni tablo oluştura tıklayıp açacağı yeni sayfada öğrencilerin ne zaman cevap girdikleri, kaç puan aldıkları, isim, soyisim ve sınıfları her soru içinde cevaplar burada listelenmiş olacak. Bütün öğrencilerin. Oldukça güzel, pratik bir özellik. Geri dönüyorum formumuza. Siz şu yanıtlar kabul ediliyor seçeneğini kapattığınız anda artık e, süresini bitirmiş olursunuz. Yani öğrencilere belli bir süre verecekseniz e, buradan o süre bittiğinde kapatabilirsiniz. Peki bunu, bu, bunun linkini nasıl göndereceğiz? Şurada gönder kısmına tıklıyoruz. Şuradaki bağlantı işaretine geliyoruz. Burada uzun bir link var fakat bunu şuradan kısaltabiliriz. Evet, kısalttı. Sonra da kopyalaya tıklıyoruz. Panoya artık kopyalanmıştır. Şimdi de WhatsApp grubundan ya da başka yollardan öğrencilerimize bu formu rahatlıkla gönderip o gönderdiğiniz denemenin cevaplarını forma işlemelerini isteyebilirsiniz. Kolay gelsin.